Ahiret yurdunun ceza yeri olan cehenneme girecek olan insanları bizzat Cenab-ı Hak Kur'an'da haber vermiştir. İşte ayetler ışığında cehenneme sürükleyecek o günahlar. Deyyus. Deyyus Arapça bir kelime olup karısının ve yakınlarının namuslarına halel getirecek davranışlarına karşı gayret, kıskanma duymayan, onların ırzlarını sakınmayan kimse demektir. Bu kelimenin Süryanice'den Arapçaya geçtiği de söylenmiştir. Nesai ve Ahmet'te geçen bir hadiste şöyle buyrulur. Üç kimse vardır ki kıyamet günü Allah onların tarafına bakmaz. Anne babasına asi olan çocuk, erkeğe benzemeye çalışan kadın ve deyyus. İbnül Esir'de yukarıda verdiğimiz kaynakta cennet deyyusa haram kılınmıştır anlamında bir hadis nakleder. Aynı hadis Lisanül Arab'in yine işaret edilen maddesinde de vardır. Bu tariflerden sonra deyyus kelimesinin kavvayit ile eş anlamlı olarak çok ağır bir manaya gelen büyük bir hakaret sözü olduğu, ehlini bizzat namussuzluğa iten veya gitmelerine göz yuman anlamı taşıdığı anlaşılmış oldu. Namusunu kıskanmayana deyyus denir. Deyyuslar için hadis-i şeriflerde buyuruldu ki Allahu Teala cenneti yaratınca cimri sana giremez, deyyus senin kokunu bile duyamaz buyurdu. Bu büyük günahları işleyen kimsenin zerre kadar da olsa imanı varsa günahlarının cezasını çektikten sonra cennete girer. Fakat günahlar insanı küfre sürüklediği için bu günahları devam etmek büyük felakete yol açar. Zararın neresinden dönülürse kârdır. Bir an önce tövbe edip günahlardan sıyrılmalıdır. Tövbe eden hiç günah işlememiş gibi olur. Kadınlara benzeyen erkekler. İbn Abbas'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Erkeklere benzeyen kadınlara ve kadınlara benzeyen erkeklere Allah lanet etsin. Kadın ve erkeklerin kendilerine özgü cinsel özelliklerini ve bunların tabi gereği olarak giyim kuşam biçimlerini, konuşma ve davranış şekillerini korumaları en tabi hareket tarzıdır. Ancak cinslerin yozlaşması demek olan karşı cinsi özenme ve onlar gibi olmayı ne yazık ki belli bazı kesimler günümüzde çağdaşlık sanmakta ve bunu marifetmiş gibi yaygınlaştırmaya çalışmakta. Bu konuda medyada hiçbir dönemde görülmediği ölçüde bu işe çanak tutmaktadır. İşte böylesi bir ortamda yukarıdaki üç hadiste yer alan Resul-i Ekrem Efendimizin lanet ve uyarısı ne kadar anlamlı ve yerindedir. Bu hadisler on beş asır öncesinden günümüze, gündemimize tutulmuş peygamber ışığı niteliğindedir. Birinci hadiste söz konusu edilen muannes, kadın gibi konuşan, kadın gibi kırıla döküle yürüyen, işve ve naz yapan erkek demektir. Buhari şari'i aynı. Muannes zamanımızda kendisine livata yapılan homoseksüel kişidir demektir. Kamus mütercimi Asım Efendi de bu tür kişilere puş denildiğini bildirmektedir. Erkekleşen kadınlar ise konuşmasında, tavır ve hareketlerinde erkekler gibi olmaya çalışan, öyle davrananlardır. Dinimize göre her iki insan cinsinin kendi yaratılışlarını korumaları, kadının kadın olarak erkeğin de erkek olarak kalması ve yaşaması esas olduğu için bunun tersine hareket eden erkek ve kadınlara Resul-i Ekrem Efendimiz tarafından lanet edilmiştir. Ancak burada bir noktada çok önemlidir. Erkeğin kadına, kadının erkeğe konuşmasında ve hareketlerinde benzemesi bazen doğuştan yani yaratılıştan olur. Hazreti Peygamber'in laneti bunlar için değildir. Bilerek, isteyerek ve hatta zorla belki de özel eğitim alarak karşı cinse benzemeye çalışan maskaralar içindir. Birinci hadisin ikinci rivayeti esasen bu durumu kendilerini kadınlara benzetmeye çalışan erkekler ve erkeklere benzemeye çalışan kadınlar diye açıkça ifade etmektedir. Zina yapan erkek Zina, evlilik bağı olmaksızın ergen bir erkeğin ergen bir kadınla isteyerek yaptıkları cinsel birleşmeye denir. Zina dinimizin yasakladığı büyük günahlardandır. Haram ilişkiler aile yapısını bozar ve toplumu çökertir. Zina ahlaki değerlerin temelden yok olmasına yol açan ve insanı bedeni, hayvani hislerin esiri yapıp aşağılayan çirkin bir davranıştır. Flört, zina gibi haram davranışlar ile gayrimeşru ilişkiler çoğalırken toplumun çekirdeği olan aile kavramı onulmaz bir yara alır. Bu tarz gayrimeşru ilişkilerin toplum içinde yayılması ile zamanla kanıksanır, normal bir hal alır ve artık kutsal bir kurum olan aile kavramı gereksiz görülür ve revaç görmez. Kurulan ailelerde de karşılıklı güven olmadığı için huzurdan uzak ve kısa ömürlü olur. Evet, hayatın gayesini zevk zannedenlerin ki akılları gözlerine, beyinleri midelerine inmiştir. Sayesinde tüm toplum ahlaktan uzaklaşır, sefalet bataklıklarına sürüklenir. Haram ilişkiler erkeklerden şahsiyet ve vakarı, kadınlardan ise iffet ve nezaketi kaldırır. Flört arzusu tenhada buluşmaya davet eder. Sonunda birçok gencin başı belaya girer. Sonrasında ise pişmanlıklar ve acılar yaşanır. İnsandaki cinsiyet ilahi bir kanun olan çift çift yaratmanın ve neslin üremesinin sadece bir halkasıdır. Onu böylece değerlendirmeli ve ona o ölçüde kıymet vermeliyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün istemeyenler dışında ümmetimin tamamı cennete girer buyurmuştu. Bunun üzerine ey Allah'ın Resulü, cennete girmeyi kim istemez ki denildi. Peygamber Efendimiz bana itaat edenler cennete girer, bana karşı gelenler cenneti istememiş demektir buyurdu. Bir kişi Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e beni cennete götürecek bir amel söyleyebilir misiniz dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şeyi ortak koşmazsın, namazı kılar, zekatı verir ve akrabanı görüp gözetirsin buyurdu. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu müjdeyi veriyor. Kimin son sözü la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur olursa o kişi cennete girer. Tabi son nefeste la ilahe illallah diyebilmek için onu bir ömür boyu sözlerimizde, davranışlarımızda, işlerimizde ve ahlakımızda yaşamamız icap eder. Böyle olursa hayatın en zor anı olan son nefeste la ilahe illallah kelimeyi tevhidi dilimizden kolayca çıkabilir. Doğru inanan, Müslüman olarak ölen cennete, inanmayan kafir olarak ölen cehenneme gider. Nefsine uyanın cehenneme gitmesi çok kolay, cennete gitmesi ise çok zordur. Cehenneme gitmek için hiçbir yasa riayete ihtiyaç yoktur. Ama cennete gitmek için birçok kurallar vardır. Önce doğru iman, sonra haramlardan kaçmak ve ibadetleri yapmak. Ki hadis-i şerif meali, cehennem nefse hoş gelen, cennet ise nefsin hoşuna gitmeyen şeylerle kuşatılmıştır. Cenneti isteyen de cehennemden korkan da uyumaz. Cennet zorluklarla kuşatılmıştır. Dünya ise lezzet ve şehvetlerle bürünmüştür. Onun lezzet ve şehvetleri sizi cennetten alıkoymasın. Allahu Teala iman ve ibadette kullarından gücü yetmediği şeyleri istememiştir. Bunun için Müslüman iken deli olan, uykuda iken ölen kimse bu halinde imanlı olduğunu tasdik etmiyorsa da Müslümanlığı devam etmektedir. Kafir iken deliren de küfrünü ilan etmiyorsa da önceki küfür hali devam etmektedir. Doğuştan deli olan Müslüman evladı cennete gider. Kafir çocukları için yedi tane farklı kavil vardır. O kavillerden biri onlar da cennete gidecektir. O kavillerin birine göre de hesaptan sonra toprak olacaktır. Son sözün kelime-i tevhid olması şart değildir. İmanlı ölen herkes er geç cennete girecektir. Son sözü la ilahe illallah olan cennete girer. Hadis-i şerifinden murat cehenneme uğramadan cennete gireceğinin müjdesidir. Yoksa her Müslüman velev ki fasık olsun, günahlarının cezasını çektikten sonra da cennete girecektir. İbn Abidin demek ki son sözü kelime-i tevhid olmak ayrı bir müjdedir. Cennetin kokusunu duymaz demek cennete hiç girmez, kokusu duyulacak yerlerden bile geçemez demektir. Yani cemaati kasten terk eden, önem vermeyen kafir olur. Sadece cemaat sünnetini değil, diğer sünnetleri de yapmayan değil, onlara önem vermeyen kafir olur. Yapmayan sevabından mahrum kalır. Ama sünnetin ne önemi var derse sünnete kıymet vermemiş olur. Bu da küfürdür. Bir özürle veya tembellikle cemaate gitmeyen kafir olmaz. Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri diğerlerini açıkladığı gibi hadis-i şeriflerin bir kısmı da diğerlerini açıklar. Şartsız bildirilen haberler şartlı olarak anlaşılır İfadesi dinimizde bir kuraldır. Müslüman olmayan kimse kesinlikle cennete giremez. Bir gayrimüslim la ilahe illallah dese de cennete giremez. İmanın altı şartına inanma mecburiyeti vardır. İnanmak da yetmez. Ayrıca beğenerek söylemek gerekir. Dille söylemek de yetmez. Kalple tasdik etmek de şarttır. İhlas da şarttır. Ancak ihlasla la ilahe illallah diyen cennete girer. Hadisi şerifi ihlassız söylemenin değersiz olduğunu gösteriyor. Peki ihlas nedir? Bunu da Peygamber Efendimiz açıklıyor. İhlas haramlardan sizi men etmesidir buyuruyor. İmanın alameti farzları yapıp haramlardan sakınmaktır. Haramlardan sakınılmıyorsa ihlas yok demektir. Sadece ihlas yetmiyor, kalple tasdik de gerekiyor. Bir hadis-i şerif meali kalple tasdik edip ihlasla kelimeyi şehadeti söyleyen cennete girer. Bir de bunları beğenmek şartı vardır. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. İnanarak, beğenerek, ihlasla la ilahe illallah diyene cennet vardır. Kalple tasdik, ihlas, haramlardan kaçmak ve beğenmek de yetmez. Bir hadis-i şerif meali ihlasla Rabbimizin Allah, dinimin İslam ve peygamberimin Muhammed Aleyhisselam olduğuna razıyım diyen cennete girer. Demek ki gayrimüslim diğer bütün dinleri batıl, İslamiyet'i de tek hak din olarak kabul etmezse, Muhammed Aleyhisselam'ı kendi peygamberi olarak kabul etmezse cennete giremez. Ayrıca Amentü'de bildirilen imanın altı esasında da inanmak şarttır. Biri noksan olursa iman olmaz. Nimetin bedeli elhamdülillah emrine uyarak sadece elhamdülillah demekle nimetin bedelini vermiş olur muyuz? Bir kimsenin eline bir miktar para geçse, onunla şarap alıp içse, elhamdülillah elime para geçti, şarabımı alabildim dese nimetin şükrünü eda etmiş olamaz. O nimeti dinimizin yasaklamadığı yerde, hatta dinimizin emrettiği yerlerde kullanırsa ancak o zaman şükretmiş olur.